Merhaba. Sono due partite amichevoli di fine stagione, eh, vanno fatte delle valutazioni complete, cose che ho fatto, e poi vi spiego anche i criteri, i criteri delle, delle convocazioni.
Ee, sezon sonunda gelen iki hazırlık maçı. Ee, kriterlerimi de birazdan size açıklayacağım.
Giochiamo contro due avversari eh, che ospiteranno il prossimo mondiale, due, due avversari molto quotati, hanno un ranking FIFA molto importante, credo sedicesimo, diciassettesimo posto, e, e siamo ben felici di aver accettato questo invito. Questo significa che l'appeal della nostra squadra, del nostro paese, è cresciuto moltissimo negli ultimi anni e di questo siamo particolarmente, particolarmente orgogliosi.
Şunu söylemek istiyorum. Ee, Dünya Kupası'nı biliyorsunuz ev sahipliği yapacak iki rakibe karşı e, mücadele vereceğiz. FIFA sıralamasında da iyi bir noktada olan iki rakip bunlar. Ee, son yıllarda da şunu e, gördük. Bizim milli takımımızın da çekiciliği e, tabiri caizse yükseldiği için e, böyle bir e, hazırlık maçı da kabul gördü. E, kabul gördüler. O yüzden bizim için de çok önemli iki tane maç olacak.
Per, per riguardo ai criteri del, delle convocazioni, ho fatto queste valutazioni, ho preso come, come spunto di, di, di considerare che siamo a fine stagione e considerare il fatto che è molto importante per me che i giocatori abbiano un riposo adeguato per potersi preparare al meglio per la prossima stagione e arrivare a settembre, a fine agosto, dove posso avere tutti i giocatori a disposizione nelle migliori condizioni fisiche e mentali.
Genel olarak değerlendirmelerime baktığınızda e, yani şöyle bir değerlendirmede bulundum. Sezon sonuna geldik ve bazı futbolcularımızın da e, benim için e, futbolcuların da dinlenmesi çok önemli olduğu için e, dinlendirilmesi konusunda e, karar kıldım. Çünkü yeni sezona en iyi şekilde başlamalarını istiyorum. E, Bazı eksiklikler gördüğünüzde e, en iyi şekilde başlayıp bizim en önemli e, periyodumuzun Eylül ayı itibariyle başlayacağını bilmenizi isterim.
Abbiamo inserito qualche giovane per poterlo valutare da vicino ancora di più. Ho, ho escluso i calciatori che hanno, che hanno avuto una, una stagione difficile, ho escluso calciatori che hanno dei problemi piccoli fisici, perché questo secondo me poteva condizionarli proprio per, per l'estate e per l'inizio della nuova stagione. Mi riferisco a, soprattutto a Mert, che ha avuto una stagione lunga, ha riposato pochissimo l'anno scorso dopo gli europei, credo una decina di giorni, per me non sufficienti. E ha giocato negli ultimi mesi con, problema, con dei problemi alla spalla e mi sembrava, è un calciatore che conosco benissimo, un giocatore che ha grande esperienza, un giocatore in cui a settembre vorrei poterlo valutare eh, nei migliori dei modi, proprio perché ha avuto una, una, una vacanza adeguata, anche perché inizieranno presto il Besiktas, e, e possa fare una pre- preparazione adeguata. Stesso discorso per Emirhan, che è stato, che sono stato il primo allenatore che l'ha chiamato in nazionale, un calciatore su cui continueremo a seguirlo, eh, che ha ottime qualità per poter stare in nazionale. Viene da un mese e mezzo di inattività, sarebbe stato poco intelligente chiamarlo e, e magari rischiare, rischiare a questo punto della stagione una ricaduta, che sarebbe stato, ripeto, poco, poco intelligente da parte mia. Quindi c'è anche una sorta di tutela verso il calciatore stesso.
Ee, Gördüğünüzde kadroda birkaç genci de ekledik. Ee, Değerlendirmek istediğimiz, yakından takip ettiğimiz gençlerimiz de var. Ee, Özellikle eksik olan futbolcular konusunda e, şöyle bir değerlendirmede bulundum. Zor bir sezon geçiren veya ufak tefek sakatlıklarla e, boğuşan futbolcularımızı, e, Mert gibi, e, Mert konusunda da böyle bir değerlendirmede bulunduk. Çünkü Avrupa Şampiyonası'ndan sonra kendisi pek dinlenme fırsatı bulamamıştı. Yanılmıyorsam on gün kadar bir dinlenmesi olmuştu. Sonra da sezona başlamıştı. Ee, o yüzden hem onları korumak adına e, böyle bir karar aldım. Hem de mesela e, aynı şekilde Emirhan konusu. E, Emirhan da biliyorsunuz bir buçuk aydır net bir şekilde e, oynayamadı. E, ve şu an itibariyle onu kadroya alıp e, riske sokmak, sezon başının e, riske atmak istemedim. Çok zeki bir hareket olmazdı benim tarafımdan. O yüzden değerlendirmelerimde de futbolcularımızı koruyacak şekilde ve yeni sezona en iyi şekilde başlayacak şekilde e, değerlendirmek istedim.
Stesso discorso vale per Aral, che avevo intenzione di vederlo da vicino, ma anche se è rientrato nelle ultime due partite alcuni spezzoni, parlando con lui io, e con i, con i medici c'era lo stesso problema, che ancora non è guarito completamente.
Aynı konu Aral Şimşir için de geçerli. Ee, yani baktığınızda doktorlarımıza değerlendirmelerde bulunduğumuzda e, riskli bir dönem olabileceğini ve sakatlanabileceğini düşündük. O yüzden onu da korumak amaçlı e, bu şekilde kadroya almadım.
Io eh, nelle ultime due partite, giocando con una squadra che giocava la Nations League A, abbiamo segnato sei gol. Io vorrei sempre avere questi problemi.
Yani aslında son iki maçımıza baktığınızda sürekli A Ligi'nde oynayan bir takıma karşı altı tane gol attık. O yüzden yani bu tarz problemleri çok isterim ben. Tüm hazırlık maçlarımızı değerlendirdiğimizde hep
Austria e Ungheria anche.
değerlendirdiğimizde yani e, bir mantık çerçevesinde yaptığımız ortada. Mesela Almanya'ya gitmeden önce de hazırlık maçlarımızı orada oynamıştık. Biliyorsunuz Avusturya ve e, Macaristan gibi, Almanya maçı gibi. Bu tarz maçlar işte e, Yani şunu gösteriyor bize, bu tarz maçlarda mağlubiyet bile size bir şeyler öğretebiliyor ve katabiliyor. Ee, o yüzden e, mesela şu anda dünyanın öbür ucundan davet gördük ve bu bizi gururlandırıyor. Yani biz oraya gideceğiz ve tabii ki de en iyisini yapmaya çalışacağız ve o hazırlık çerçevesinde de ufak tefek adımlarla da böyle başlayacağız.
Ovviamente giocheremo per vincere come sempre.
Ve her zamanki gibi kazanmak için oynayacağız ne olursa olsun. Aslında şöyle, her takımın kendi e, dengesine sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani nasıl kulüpler kendi dengeleri o, oluşturuyorlar ve ona göre oynuyorlarsa aynı şekilde de milli takımda da belirli e, dengeler oluyor kadro oluşturduğunuzda. O yüzden hani farklılık gösterme ihtimali çok yüksek oluyor. Çünkü aynı şekilde hani bu şekilde kulüpte oynuyoruz diye o zaman milli takımda da aynısını yapamayız. Tersini de yapamayız. Milli takımda böyle oynuyoruz diye kulüpte de böyle oynamayız. Diğer soruya gelmek gerekirse ben hala mesela bu soruları duyduğumda yani pivot forvet, yani bir forvet oyuncusunun konusunu algılayamıyorum, anlayamıyorum. Neyi kastettiğinizi açıkçası. Çünkü ben de mesela kendime düşünüyorum. Kendi tecrübelerime göre bir futbolcu olarak ben de kısa boylu, belirli fiziksel kapasiteye sahip, farklı kapasiteye sahip bir futbolcuydum ama hep forvet oynadım. O yüzden o pozisyonda da oynarken de farklı değerlendirmeler, farklı, farklı özellikleri de kontrol etmemiz gerekiyor. Evet, en iyilerini seçtim bu durumda. Şu andaki değerlendirebileceğimiz en iyi futbolcuları seçtim her zaman yaptığım gibi. Gördüğünüzde gençleri de ekledim. Ta- yakından takip ettiğimiz gençler var. Onlarla da beraber zaman geçirip bir şeyler katmak istiyorum ve değerlendirmek istiyorum. Bazı eksik isimler var, evet farkındayım. Bazıları büyük bir sakatlık geçirdi ve şu anda dışarıdalar. Bazıları da ufak tefek sakatlıklarla boğuştu. Bu değerlendirmeyi yaparken az önce de anlattığım gibi ben futbolcuların sezon sonunda dinlenmelerine dair yani çok istekli bir insanım. Yani bu konuda dinlenmeleri gerektiğini biliyorum. O yüzden ona göre değerlendirmelerimizi yaptık ki yeni sezona başladıklarında en iyi şekilde başlasınlar ki ilerleyen süreçlerde de en iyi şekilde değerlendirme, değerlendirmelerimizi yapabiliriz. Yani evet, biz de bu konuda çok üzgünüz. Net bir şekilde söyleyebilirim. Kendisi de çok üzgün. Sürekli iletişim halindeyiz. E, beklenildiğin e, aksine biraz daha fazla uzun sürdü e, bu sakatlık. Yani aslında beklentinin dışında olaylar gelişti. E, umarım yakın bir zamanda tekrardan e, çalışmalarına en iyi şekilde başlar ve e, yakın gelecekte de tekrardan bize katılma fırsatı bulur. Bizim için gerçekten yeni bir deneyim olacak diye tahmin ediyorum. Ee, Avrupa'dan olmayan iki tane takıma karşı mücadele edeceğiz ve bize yeni deneyimler katacaktır. Ee, büyük değişiklik e, yapacağımı da hiç düşünmüyorum açıkçası. Futbolcularımız kampa katıldıktan sonra durumlarını kontrol edeceğiz ve e, gerekli çalışmaları yaptıktan sonra da hem yeni katılacak olan genç futbolcularımıza değerlendirerek en iyi şekilde sahaya takımımızı süreceğiz.
No, gli faccio un grosso in bocca al lupo, ovviamente tifo per tutti i calciatori che hanno, hanno, hanno partite importanti, no? Soprattutto lontano da qui, e quindi sono particolarmente coinvolto in questa finale, andrò a vederla, gli auguro tutto il meglio e sono sicuro che co- come me anche tutti i turchi tiferanno per lui.
Ya tabii ki de kalben en iyisini diliyorum kendisi için. Ee, bizim futbolcularımız böyle uzaklarda oynadığında e, tabii ki de destek vermemiz gerekiyor. E, ben de inanıyorum ki tüm Türk halkı da kalben onun yanında olacak ve kazanmasını dileyecek. E, çünkü biliyorsunuz e, bizler için her zaman önemli e, maçlar bizim futbolcularımızın e, katıldığı. O yüzden en iyi dileklerimde bulunuyorum kendisi için.
E come ha vinto, come ho fatto con Demiral, che ha vinto la, la Coppa appunto asiatica, Coppa dei Campioni asiatica, piacerebbe poter fare i complimenti anche a Hakan, insomma.
Yani baktığınızda maça da katılacağım ben. Gideceğim, takip edeceğim yakından. E, Demiral konusunda da e, mesela Asya Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. E, onu nasıl da tebrik ettiysem Hakan Çalhanoğlu'nu da o şekilde tebrik etmek isterim maçtan sonra açıkçası. Yani kalben diliyorum geç katılmasını. Kazansınlar, kutlasınlar, öyle gelsin.